Fransa Ligi'ndeyiz. Monaco Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Kendi sahasında Paris Saint-Germain 10 maçta topladığı 24 puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Şimdi yavaş yavaş maça geçiyoruz. Monaco Paris Saint-Germain maçı başlıyor. Maça ev sahibi Monaco takımı başladı şimdi. Sol kanattan Ballo Toure. Bakayoko, Toure. Tekrar Bakayoko düşüncesi isabetli. Slimani ara pası, müthiş bir ara pas. Ben Yedder vuracak. Vurdu, top ağlarda mı direkten? Top ağlarla buluştu sandık ama top direkten oyun alanına döndü. Şimdi Mbappe döndü sola, Bernat. Bernat tekrar Mbappe aldı topu. Verkaç denemesi orada. Monaco savunması girdi araya. Şimdi Bernat. Bernat sağ tarafta. Şimdi tekrar ortaya döndü. Sağda müthiş pas. Orta şansı ama offside. Pozisyonu bayrağı da havadaydı şimdi. Juan Fran. Marpan. Orta alanda şimdi kontratak şansı Slimani. Thiago Silva girdi araya. Topu uzaklaştırdı şimdi. Slimani orta sahada topu kaptı. Güzel paslaşmalar orta alanda. Ben Yedder. Sağ tarafa bir pas. Thiago Silva savunmada araya giren isimdi. Şimdi orta alanda top son olarak İdrissa Gana'da kaldı. Verratti. İdrissa Gueye döndü sağa. Şimdi orta alanda Icardi döndü sağa, etkili geliyor Paris Saint-Germain. Di Maria orta şansı açtı ortasını. Maipan girdi araya şimdi. Top tekrar Paris Saint-Germain'de. Orada araya girdi savunma. Kontratak şansı ama top son olarak orada Marquinhos'ta kaldı orta alanda. Marquinhos harika bir pas sol kanada. Orta şansı, bir orta. Kamil Glik girdi araya. Şimdi kontratak şansı Monaco için. Ben Yedder. Slimani dribbling halinde İslam Slimani. Slimani ortasını da açtı. Top geçmedi. Top tekrar Slimani'de, ortasını açtı.